Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle hayatınızı değiştirecek, belki de bundan sonra yaşama bakış açınızı çok yönlü etkileyecek bir sırdan bahsedeceğim. Aslında hepimizin bildiği bir kavram. Zaman. Zaman göreceli. Bunu biliyoruz. Herkese göre değişiyor. Yer ve olaylara göre değişiyor. Çok sıkıldığımız anlarda zaman ağır akıyor. Çok eğlenceli, çok mutlu olduğumuz anlarda da zaman sanki su gibi akıp gidiyor. Ama aynı zaman onun bir ölçüsü yok. Ee, zamanı ölçülere bölmüşüz. Bir gün yirmi dört saat. Peki, mesela televizyonlarda seyrettiğiniz bir dizi, bir film, sinemalarda seyrettiğiniz filmler. Onların her biri sinemalarda yirmi dört kareden oluşan bir saniyelik bir e, film şeridi geçişi. Yani o bir saniyede gördüğünüz hareket yirmi dört karenin toplamının oynatılmasından oluşuyor. Televizyonlarda ise yirmi beş kare oynatılıyor. Daha önce bununla ilgili zaten yirmi beşinci kare tekniğiyle ilgili bir takım e, olaylar ve sorgulamalar yapıldı biliyorsunuz. Bilinçaltına subliminal mesajlar veriliyor diye. Şimdi bunu yapıyorlar, evet. Yani sizin bilinçaltınıza mesaj gönderebiliyorlar. Benim e, anlatmak istediğim zaman diye bir şey yok. Zaman sadece olmuş, yaratılmış olanların bizim zihnimizce algılanması ve bilinçaltı programımızın yansımasına göre olaylara bakış açımızı gösteriyor. Yani biz bir yirmi dört karelik bir filmi oynattığımızda bir saniye geçmiş oluyor. Ve düşünün hayatımız boyunca zamanı algılayışımızı, bütün olayları sanki bir zaman geçmiş gibi algılıyoruz. Zaman yok. Orada sadece farklı kareler arasında geçiş var. Şimdi bunu bilmek çok önemli çünkü hayatınızda bir devrim oluşturabilir. O zaman geçmiş olaylara ve gelecek endişeler çok farklı bir anlam kazanabilir. Neden mi? on sene önce yaşadığınız bir olay. O orada düşünebildiğiniz sürece zihninizde ve siz hala o kareye gidip zihninizde o anı canlandırıyorsunuz, harekete geçiriyorsunuz.
Film karesi, karesine can veriyorsunuz. Eğer ben onu ben kendimi o kareden çekersem, çünkü o kare orada mevcut, kaybolmaz. Orada, zihnimde olduğu müddetçe orada. O benim geçmişim olarak duruyor. Gelecek kaygım da bir kare olarak orada. Düşünebildiğim kadar o kareler, olasılıklar dünyası orada. Her şey şimdi yaratılmış diyoruz. Yaradan her şeyi şu an yaptı diyoruz. İşte bu anlamda her şey birer kare olarak biz düşünebildiğimiz ve algılayabildiğimiz sürece onlar orada. Biz sadece onlara odaklandığımızda onlara hayat veriyoruz. Zaman algısını sokuyoruz araya ve tekrardan bizi etkilemeye başlıyor. Anda kalmanın önemi bu yüzden. Biz anda kaldığımızda tek şu anki karede kalıyoruz. Ve şu anki karenin içindeyken farklı kareler bizim geleceğimizi oluşturuyor. Geçmişe takılarak o kareleri hayata geçirmek yerine şu anki karede kalıp hangi kareleri hayatımıza sokmak istiyoruz, hangi zaman algısında ilerlemek istiyoruz, ona odaklanmamız gerekir. İşte hayatımızı değiştirecek en büyük sırlardan biri. Yaşandı, bitti, ben buyum dediğinizde o karede takılmış oluyorsunuz. Siz o değilsiniz. O kare orada, bu kare burada. Ben şu an seçim yapıyorum kareler arasında. O yüzden e, hayatınızda atamadığınız travma varsa, aklınızdan silemediğiniz bir durum varsa unutmayın, onlar birer kare olarak duruyor. Sadece o kareleri geriye doğru sarın gitsin veya o karelerden çıkın, ben yeni bir kare seçiyorum. Bu karenin devamı da bu olsun deyin. Olaylara zaman işte yaşandı bitti artık bu benim damgam gözüyle bakmayın veya bu benim kaderim gözüyle bakmayın. Her biri orada mevcut düşünebildiğiniz sürece. Ancak o kareler arasında seçim yapabilme yeteneğiniz de var. İşte bunu fark ettiğiniz an belki de hayatınızda hiç yaşamadığınız bir çalkalanma yaşayacaksınız. Çünkü onlar size zarar vermiyor. Onlar orada zaten. Siz sadece ona ulaşıp o kareleri harekete geçiriyorsunuz. Şöyle yapmanızı isteyeceğim. Eğer kafanızdan atamadığınız bir olay varsa onu yirmi dört kareye bölün. Hatırlayın o anı. Ve her bir anı enstantane dediğimiz hani fotoğraf çekilmiş gibi yirmi dört kareye bölün. Yapın bunu. Meditatif şekilde yapın. yirmi dört kare halinde travmayı gözlerinizin önüne getirin. Her bir kare, e, ayakta durduğunuz, bağırdığınız, ağladığınız, oturduğunuz her bir kareyi bayağı film şeridi gibi koyun. Ardından bu film şeridini yavaş yavaş oynattığınızı hayal edin. Film hareketlensin, o an canlansın. Durdurun, geriye doğru sarın ve ardından Karelerden çıktığınızın farkına varacaksınız. Çünkü geriye sarmaya başladığınızda o karelerin size hissettirdiği o canlanmadan çok, çünkü zamanı lineer olarak algılıyoruz ya, doğrusal olarak. Geriye doğru sardığımızda zihin duyguyla birleşemiyor. Çünkü pür dikkat o karelere dikkatinizi veriyorsunuz. O karelerin farkındasınız aslında. Ama siz o kadar e, ahenkli, o karelerin akışına kendinizi kaptırmışsınız ki o karelerin kare olduğunun farkında değilsiniz. Onlar bir zaman yaşanmış bir olay olarak algılanıyor. Yani bu bulmacanın her bir parçası, Lego düşünün, bir milyon parçalı bir bulmaca. Ve her bir parça orada. Ve ben her bir parçaya gidip tekrar tekrar o parçaları harekete geçiriyorum. Ama anda kaldığım zaman o karelerin bir önemi kalmıyor. Şu an içinde bulunduğum kareye odaklandığımda yeni kareler benim olasılık alanımda. Ve bu benim versiyonlarım için de aynı şekilde. Her bir versiyonum orada kare halinde duruyor. Ve e, iyileşmeler o kareyi değiştirmek olmuyor mesela. İyileştirme, iyileşmek farklı, sağlıklı halindeki kareye atlamak oluyor. O yüzden iyiye odaklanın diyoruz. O yüzden bu çalışmaların önemi odaklanmak, yoğunlaşmak, pozitif anlamda o anı yaşamak, işte bu yüzden. O karelerden çıkın arkadaşlar. O kareler size zarar veriyor. O kareleri değiştirmeye çalışmayın. Onlar orada. Sabit ve değiştirilemez. Siz o karenin içinde değiştirmeye çalıştıkça patinaj atıyorsunuz. Bunu söylemeye çalışıyorum. O kareyi serbest bırakın artık. Aslında söylediklerimiz hep bir takım e, olayları size anlatmaya çalışmakla ilgili ama şu an size verdiğim örnekle benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. O kareler değiştirilemez arkadaşlar. Değiştirmek istiyorsanız hayatınızı farklı bir kare seçmek zorundasınız. Hayatımız aynı sinemadaki, televizyonlardaki diziler gibi. yirmi dört kareden oluşan bir saniye. Ve her bir kare değiştirilemez ve orada. Tek yapmanız gereken o saniyeden ayrılıp yeni bir saniyeye geçmek, yeni bir kareyi seçmek. Hayatımıza yeni olasılıkları, yeni versiyonlarımızı çekmek. İşte hayatımızın en büyük sırlarından biri de bu. Değiştirmeye çalışmayın. O karelerden çıkın yeter. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.